Herkese selamlar sevgili dostlar. 40. hafta Spor Toto tahminleri videosuyla Winners Club TV'de sizlerle beraberiz. 40. hafta için analizlerimi yaptım ve bu haftaki şablonumu bu videoda sizlerle paylaşacağım. 15 maçı değerlendireceğiz. Ekranda görüyorsunuz zaten oynanma yüzdelerini de ekledim ekrana ki işimize yarar diye. Buradan öne çıkardığım teklerim var. Yine çift tercihlerim var. Bunları videom içerisinde anlatacağım. Özellikle iki tane cazip tekim var arkadaşlar. Düşük oynanması olan iki tane tek analiz tekidir. Analizlerini zaten videomun içinde sizlere aktaracağım. Bu tekler gelirse eğer bence sizlere çok faydası olacaktır. Ben kendi kuponumda bunları tek atacağım. Kendim 640 liralık bir kupon alacağım bu hafta. Bunu sizlerle paylaşacağım aslında. Tabii ki siz burada değişiklikler yapabilirsiniz. Birebir aynısını yapmanıza gerek yok. Biz 12-13 lira ulaştırabiliriz. Orada fire verdiğimiz yerde siz doğru tercihleri bulursanız en azından kendimiz 15'e gidemesek de sizi bir 15'e götürmeye çalışacağız bu hafta. Benim beklentim bu hafta iyi bir ikramiye vermesi. Milyonun üzerinde bir ikramiye gelebilir diye düşünüyorum. Özellikle bu cazip teklerle yakalarsak güzel olacaktır. Sizlerden ricam videoya beğeni bırakmanız ve yorum yapmanız. Geçen hafta uzun bir aranın ardından ilk videomuzu atmıştık ve iyi sayılabilecek bir izlenme aldık. Tabii ki bu videoda da yine beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız yine izlenmelerimiz devam eder. Biz de önümüzdeki haftalarda Spor Toto videolarımıza devam ederiz sevgili dostlar. Tahminlerimize girelim o zaman. Başlayalım sırayla. Başakşehir Fenerbahçe maçıyla başlıyoruz. %65'lik bir Fenerbahçe oynanması görüyoruz burada. Tabii ki Fenerbahçe geçen hafta Beşiktaş yenilgisiyle beraber şampiyonluk şansı artık tamamen bitti diyebiliriz. Matematik olarak tabii ki sürüyor ama mental olarak Fenerbahçe'nin böyle bir iddiası kalmadı. Tabii ki Avrupa'da yoklar, Türkiye Kupası'nda yoklar. Artık oyuncuların da bir mental düşüş yaşayabileceğini düşünüyorum burada ben. Özellikle de çok fazla eleştiri var yönetime ve teknik direktör tarafına. Başakşehir de burada formda geliyor arkadaşlar buraya. Son 6 maçlarının 5 tanesini kazandılar. Ligde 5. sıraya kadar yükseldiler. Özellikle Galatasaray eğer Türkiye Kupası'nı kazanırsa ligde 5. sırada Avrupa'ya katılım hakkı elde edecek. Dolayısıyla da 5. sırada önemli. Hemen arkasındaki Eyüp'ün de biraz formunun düştüğünü öngörürsek burada Başakşehir'de iddialı olacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla Başakşehir galibiyetini bence kuponlarımıza yazalım. Bir diyelim buraya %15'lik cazip oynanmasıyla 1 yazalım. Maçın favorisi de Fenerbahçe'yi de ekleyelim. 1-2 olarak haftanın ilk karşılaşmasını bu şekilde değerlendirelim sevgili dostlar. Gaziantepspor Alanyaspor maçıyla devam ediyoruz. Burada da özellikle Alanya çok kritik bir bölgede acil puan ve puanlara ihtiyacı var. Gaziantep'te biraz formsuz. 3 maçtır kazanamıyor ama kendi sahasında iyi bir Gaziantep var. Onlar da son maç sıkıntı yaşamak istemiyorlarsa burada iç sahada puan almak zorundalar. Alanyaspor'un biraz formsuz olması hem de genel anlamda deplasman performansının çok vasat olmasından dolayı bu maçta Alanya'nın galibiyet ihtimalini zayıf görüyorum. Alabilirse bir beraberlik alır, bir puanla çıkar diye düşünüyorum. Gaziantep favori. Gaziantep galibiyetiyle beraber beraberlik burada değerlendirilir. 1-0 olarak bu karşılaşmayı kuponuma aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. Eyüpspor Kasımpaşa maçındayız. Burada da Eyüpspor'a baktığımızda artık yavaş yavaş Uzaklaştığını görüyoruz ligden ki özellikle oyuncularının maaşlarını alamadığıyla alakalı medyada da haberler var. Yani Eyüpspor'da da böyle bir mental düşüş var. Arda Turan da çok büyük olasılıkla seneye takımda olmayacak. Onlar da bu sezon aslında erişebilecekleri noktaya eriştiler. Şu an 50 puandalar, 6. sıradalar. İlk 6 içerisinde bitirecekler belki de, onlar için iyi bir hedef. Kasımpaşa ise burada Eyüp'e göre daha formlu arkadaşlar. Son maç Trabzon beraberliği var. Öncesinde Sivas galibiyeti var. Burada ben Eyüpspor'un mental olarak tükenmişliğinden ve dediğim gibi bu maaş problemlerinden dolayı kafa olarak oyuncularının artık sezonu bitirdiğini düşünüyorum. Kasımpaşa daha diri durumda. Onlar için sezon devam ediyor ve çok cazip bir maç olduğunu düşünüyorum bu karşılaşmanın. Ben Kasımpaşa'nın Eyüpspor'u yeneceğini bu maçın haftanın banko tercihlerinden birisi olabileceğini düşünüyorum. %27 oynanmasıyla haftanın cazip teklerinden birisi Kasımpaşa galibiyetini tek olarak bu hafta sizlere öneriyorum sevgili dostlar. Konyaspor, Çaykur Rizespor. Şimdi burada da özellikle iki taraf için de önemli bir karşılaşma Konyaspor Rizespor maçı. Konyaspor 43 puanda, Rizespor 40 puanda. Bodrum Sivas maçı var. Burada iki taraftan biri kazanırsa 37 puana ulaşacak. Alanya puan alabilir, 36'ya gelebilir. Dolayısıyla özellikle Rize tarafı 40 puanda hala tehdit altında. Dolayısıyla bu maçta puana ihtiyacı var ama karşısında da iç sahada iyi bir Konya var. Kolay kaybetmeyen bir Konya var. Dolayısıyla burada Rizespor ben bir puana razı geleceğini düşünüyorum. Konya'nın özellikle etkili iç saha performansından dolayı. Konya'da artık bu maçı bir stratejik maç olarak görecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü onlar da 44 puan ulaşacaklar ki ligde kalma adına çok önemli bir puan baremi olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bir puanla bence burada Konyaspor'da itiraz etmez, bu maç berabere biter diye düşünüyorum sevgili dostlar. Bu maçta tahminim beraberlik olacak ve tekli olarak %32 oynanmasıyla sizlere öneriyorum sevgili dostlar. Haftanın yine cazip teklerinden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Trabzonspor Galatasaray. Galatasaray da adım adım şampiyonluğa koşuyor. Tabii ki burada kalan maçlarına baktığımızda Galatasaray'ın puan bırakabileceği tek maç bu maç gibi duruyor. Yani bu maçın dışında Galatasaray'ın başka bir maçta ben puan bırakacağını düşünmüyorum. Eğer bir Spor Toto'da Galatasaray üzerinden bir sürpriz arayacaksak maçlar arayalım diyorum. Çünkü kalan maçlarda puan kaybı yaşamaz. Trabzon Fatih Tekkeli bir çıkış yakaladı. İyi kötü son 4 maçında 10 puan toplayan bir Trabzon var. Onlar adına da tabii ki bu maç önemli. Aynı zamanda kupa finalinde de bu iki takım karşılaşacaklar. Trabzon'da burada rakibine bir sürpriz yapmak isteyecektir. Galatasaray'ın ben bu karşılaşmada kazanabileceğini ve artık tamamen ligi kopartabileceğini düşünmekle beraber sürpriz olursa da bir beraberlik sürprizinin gelebileceğini tahmin ediyorum. Bu yüzden 0-2 olarak bu karşılaşmayı değerlendirdim. %17'lik sürpriz tercihiyle beraberliği de kovalayacağım bu maçta arkadaşlar. Sivas Bodrum, bu da haftanın bana göre ligimizdeki en kritik karşılaşması. İki tarafta düşme hattının tam merkezinde 34'er puanda, beraberlik iki tarafa da tam anlamıyla yaramıyor gibi. Tabii ki kaybeden adına oldukça kötü bir sonuç olacak ama kazanan için de ligde kalmak adına ciddi bir potansiyel umutlanma olacak. Sivas iç sahada biraz iyi gibi dursa da Bodrum özellikle son maçlar deplasmanlarda galibiyetleri var. Burada Sivas zorluk çıkarabilir. Ben yani iki tarafı da burada arka planda tutamıyorum. Bu yüzden 1-2 olarak aldım. 3 ihtimali de açık bir karşılaşma olduğunu öngörüyorum. Yani beraberliği tamamen dışarı atamayacağım. %69 şu an Sivas'ın oynanması. Bu bana biraz yüksek geldiğini de söyleyeyim. Burada bir Bodrum galibiyeti %12 ile sürprizle ben deneyeceğim. Şu olanlar bu karşılaşmada kapalı da geçebilir. Ben 1-2 olarak bu karşılaşmayı değerlendirdim sevgili dostlar. Beşiktaş Adana Demir, yani bu maçta bir sürpriz gelmemesi lazım. Beşiktaş derbi galibiyetinin ardından artık herhangi bir iddiası kalmayan, kafa olarak bu ligden kopan Adana Demir'i kendi evinde seyirci önünde yenecektir diye düşünüyorum. Fazla üzerine konuşulacak bir maç değil. Beşiktaş galibiyeti tekli olarak aldım. Bu şekilde değerlendirebiliriz. Yine haftanın önemli öne çıkan teklerinden birisi Göztepe Hatay maçı. Burada da Adana Demir gibi Hatay'da artık kafa olarak koptu. Savunmada da kopmuş durumda. Arka arkaya gol yenilgileri alıyor. Göztepe toparlandı. Başakşehir ve Adana galibiyetleriyle 6 puan geldi. Onlar da bir ihtimal Eyüp'ün sıralamasını, hatta Başakşehir'i de belki kovalamaya çalışacaklar. Dolayısıyla bu maçta Göztepe hala ligdedir diye düşünüyorum. Galip gelirler. Tekli olarak Göztepe galibiyetini yine oldukça yüksek bir oynanması var ama kuponlarımızda değerlendireceğiz sevgili dostlar. Kayseri Spor Antalya Spor maçını sevgili dostlar, burada da sürpriz bir tercihim olacak. Yine tekli olarak değerlendirdim. Sürpriz bir karşılaşma. Burada özellikle Kayseri Spor'a baktığımızda 41 puandalar. Onların hala riski mevcut. Antalya 43 puanda biraz daha rahatladı ama 1-2 puana da ihtiyacı var Antalya'nın son maçlarda rahat etmek istiyorsa. O yüzden burada 1 puan oynayacaklardır diye düşünüyorum. Kayseri'de 42 puan onları üzmez. Kayseri çok formda bu aralar ama Antalya'da Emre Belözoğlu ile iyi bir çıkış yakaladı. Özellikle deplasmanlarda Antalya biraz etkisiz. O yüzden Kayseri iç sahada iyi. Kayseri'nin kazanma ihtimalini öngörsem de burada stratejik bir maç olur. Antalya beraberliği oynar ve istediğini alır düşüncesindeyim. Beraberlik tercihini tek olarak değerlendirdim. Tabii ki beraberlik tercihinin yanına tercih yapmak isteyenler burada Kayseri galibiyetini değerlendirebilirler. %65 nitekim oynanması. Ben buradan sürpriz aradım. %27 ile beraberliği tek olarak kuponuma yazdım sevgili dostlar. Ligimizi tamamladık. Avrupa'ya geçiyoruz. Bayer Leverkusen Dortmund karşılaşmasında sevgili dostlar. Burada da ben özellikle gene çok cazip bir tercihe gittim. Baktığımızda Bayer Leverkusen için de artık sezonun sona erdiğini görebiliyoruz. Ligde şampiyonluğu Bayern Münih'e kaptırdılar. Geçen hafta Bayern Münih şampiyon oldu. Avrupa'da zaten yoklar. Bir iddiaları kalmadı ve ikinci sıraları garantiye. Leverkusen'in nasıl değişmeyecek. Dolayısıyla da oyuncuların mental olarak sezonu tamamladığı burada aşikar. Ancak Dortmund özellikle müthiş bir çıkışla geliyor. Şampiyonlar Ligi hedefleri var. Hemen üzerinde Freiburg var. Bir puanlık fark var aralarında ve Dortmund müthiş bir çıkış yakaladı. Arka arka galibiyetlerle buraya geliyor. Bu karşılaşmada bir hedef maçı ve müthiş bir motivasyon, konsantrasyon oynayacaklarını düşünüyorum. Leverkusen'in bir iddiası kalmadı. Burada bana göre kazanma ihtimali çok düşük Leverkusen'in. Ya berabere biter ya Dortmund kazanır düşüncesindeyim ama Dortmund'un 3 puana çok ihtiyacı olduğu için burada risk alarak %33'lük oynanmasıyla Borussia Dortmund galibiyetini yine haftanın banko ve cazip bir teki olarak sizlere tavsiye ediyorum sevgili dostlar. Fransa'da Monaco Lyon, bu da yine 3 ihtimali açık olan oldukça kilit bir karşılaşma. Özellikle burada Fransa'da puanlar çok yakın birbirine üst sırada. Yani Marsilya 59, Monaco 58, Nice Lille ve Strasbourg 57 puanda, Lyon da 54 puanda. Lyon için bu maçı kazanmak önemli. Çünkü burada kaybederse artık Avrupa Kupalarına katılma şansı bayağı bir zorlaşıyor. 3 puan alırsa da başka bir senaryo yazabilirler burada. Monaco'da yine beraberlik kurtarmıyor çünkü hemen altındaki takımlar onu geçip Şampiyonlar Ligi pozisyonunu ondan alabilir. Dolayısıyla iki tarafında kazanmaya oynayacağı gollü bir maç olur. Ya 1 biter ya da 2 biter düşüncesindeyim. Ben 1-2 olarak değerlendirdim. %67 Monaco galibiyeti ama %12 şu anda Lyon galibiyeti de cazip duruyor. Sürpriz olarak da Lyon galibiyetini sizlere önereceğim. 1-2 olarak bu maçı değerlendirdim sevgili dostlar. Feyenoord PSV bu maç içinde evet yani bütçemiz varsa bu maçı kapatabiliriz ama ben yine aynı Monaco Lyon maçında olduğu gibi iki taraftan birinin kazanabileceğini düşünüyorum. Feyenoord özellikle ikinci sıra için kazanmak mecburiyetinde ama PSV'de bir ihtimal Ajax'ı yakalama şansı var. Çok ufak bir ihtimal de olsa onlar da o ihtimali kovalayacaktır. İki tarafta çok formda, son maçlarında galibiyet serileri var. Dolayısıyla bu maçta da iki taraftan biri bana göre kazanacak bir olarak değerlendirdim. Tabii ki zaten genel beklentide bu maçın berabere bitmeyeceği yönünde oynanma yüzdelerinden de bu görülüyor. Yine bütçesi olanlar bu maçta kapatabilir. Daha da garantiye alabilir kendine. Premier Lig'de Liverpool Arsenal bu maçı geçen haftada Liverpool yorumlarken Chelsea karşısında özellikle şampiyon olduktan sonra nasıl oynayacakları meçhul demiştim ve Chelsea kazanmıştı. O hafta 1-2 olarak değerlendirmiştim Liverpool maçını. Bu sefer tabii ki Arsenal'ın Paris maçlarından çıkan bir Arsenal olacak burada sevgili dostlar. Dolayısıyla mental olarak biraz yorgun. Burada bir puan Arsenal'a yetecektir düşüncesindeyim. Şampiyonlar Ligi pozisyonu için kalan maçlarda özellikle puan ve puanlar önemli. Bir puan bile iyidir. Liverpool geçen hafta kaybetti. İşte iki maç kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Her ne kadar şampiyon olup garantilemiş olsalar da seyircileri önünde en azından bir reaksiyon vereceklerdir ve kaybetmeden bence bu maçtan çıkacaklardır. 1-0 bu karşılaşmadaki benim tercihim oldu sevgili arkadaşlar. Ve El Clasico Barcelona Real Madrid, tabii ki burada 4 puanlık bir fark var ve Real Madrid için mutlak galibiyet lazım burada şampiyonluk şansını sürmesi için. Beraberlik Barcelona'ya yarıyor bu karşılaşmada. Real Madrid'de tüm riskleri alarak burada Barcelona'nın üzerine gidecektir ve iyi bir galibiyet serisiyle de bu maça geliyorlar. Tabii Barcelona'da Inter'le çok zorlu bir Şampiyonlar Ligi eşleşmesi yaşadı. Hafta içinde yine 120 dakikalık bir maç oynadı. Müthiş bir maçtı ve kaybettiler. Dolayısıyla onun da bir mental bozukluğu olacaktır. Tabii ki El Clasico'nun motivasyonu farklı olacaktır. Motive olacaklardır. Fakat bir mental yorgunluk da olabilir. Fiziksel bir yorgunluk da olabilir. Real Madrid'i burada da hafife almamak lazım. Winner bir takım burada kazanıp şampiyonluk yarışını son haftalara taşıyabilir. O yüzden öncelikli olarak Real Madrid galibiyetini %22 oynanmayla sizlere önereceğim. İkinci tercih olarak da burada ben Barcelona galibiyetini aldım. 1-2 olarak değerlendirdim. Real Madrid'in pozisyonundan dolayı risk alarak oynayacağından dolayı bu maçta beraberlik ihtimalinin biraz daha düşük olduğunu düşünüyorum sevgili dostlar. Lazio Juventus maçı son maç. Bu da çok zor bir karşılaşma. Yine bütçemiz varsa bu maçı kapatalım sevgili dostlar. İki tarafta Şampiyonlar Ligi'ne katılım mücadelesi veriyor. Lazio 5 maçlık bir beraberlik serisiyle geliyor. Juventus ise 4 maçtır kazanamıyor. Artık bu maçı da kaybederlerse özellikle onlar adına iş biraz daha kritik. Beraberlik burada sanki öne çıkıyor. Oynanma yüzdelerinde de beraberlik favori duruyor. Dolayısıyla beraberliği her şartta yazacağız. Mecburen yazacağız burada. İki taraftan bir tarafa döndüğümde de ben Juventus'a döneceğim. Juventus'un da artık burada kaybetmeyeceğini düşünüyorum. 0-2 diyorum burada ben. Biraz riskli bir maç. Çok güvenerek söyleyemiyorum bunu. Bütçeniz varsa kapatın ya da birden fazla kolon dolduruyorsanız 1x'de farklı bir kolonda deneyin. Ben 0-2 olarak bu maçı değerlendirdim sevgili arkadaşlar ve toplamda da 15 karşılaşmanın tahminlerini verdim. 6 tek paylaştım sizlerle. 9 tane de çiftten var. Ben 14 garantili formül oynuyorum. Zaten eskiden beri takip edenler biliyor oynama tarzımı. 640 liralık bir bütçem var bu kuponda. Bunu değerlendireceğim. Siz buradan tabii ki ufak tefek değişiklik yapıp şablonu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Çok cazip tekler attık. Eğer teklerimiz, analizlerimiz başarılı olursa favorilerden, o yıktığımız favorilerden de sürprizleri yakalarsak güzel bir ikramiyeyi bu hafta alabiliriz diye düşünüyorum. Videoya beğeni bırakmayı, yorum yapmayı ve hala kanalı takip etmiyorsanız eğer kanalı takip etmeyi unutmayın. Özellikle yaz döneminde çok iddialıyım, onu söyleyeyim. Yani ligler bitiyor. Özellikle bu Spor Toto yaz liglerine döndüğünde bu yaz ben bir tane Spor Toto'da 15 yakalayacağım. Zaten 15'i bu yaz yakalayamazsam da yeni sezonda Spor Toto'yu tamamen bırakacağım. Onu da söyleyeyim yani. Ama iddialıyım, ben bu Haziran Temmuz döneminde bir tane 15 yakalayacağım. Her hafta da videomu sizler için yapacağım. Bu yüzden mutlaka kanalı takip edip bildirim zilini açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumları da unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.